Herkese Hatay'dan selamlar. Hala deprem bölgesindeyim ben arkadaşlar. Yaklaşık 3 gündür buradayım. Buraları gezdim, dolaştım, insanlarla konuştum. İnsanların nelere ihtiyaçları olduğu konusunda onlarla konuştum. Bazı eksikleri olduklarını söylediler. Ben de elimden geldiğince onlara yardım edebilme amaçlı onlarla konuşmak istedim ve sizinle paylaşmak istedim. Şimdi depremzedelerden bazılarının yanına gideceğim. Onlarla konuşacağım. Nelere ihtiyaçları olup olmadığını onlardan dinleyeceğiz. Şimdi o tarafa doğru devam ediyorum. Depremzedelerle konuşacağız. Nelere ihtiyaçları var. En azından ben de buradayken onların seslerini bir nebze de olsa duyurmak istedim. Şimdi depremzedelerin yanına gideceğiz ve onlardan buradaki yaşam şartları, nelere ihtiyaçları var, nelere ihtiyaçları yok, onlardan dinleyeceğiz. Şimdi böyle bir yere geldim. Burada insanlar çadır açmış. Yan tarafta evleri var ama yıkıldı. O yüzden teşekkürler. O yüzden insanlar buraya çadırlarını attı. Şimdi isterseniz önce evlerini görelim. Burada kalan depremzedelerin evleri burası. Şurada görebiliyorsunuz, ne cam kalmış ne bir şey. Her taraf yıkık dökük. Şöyle ilerleyelim. Bu ev de çok büyük hasar almış. Evler harabeye dönmüş. İçeri de girmek istemiyorum çünkü çok tehlikeli. Bu şekilde görebilirsiniz. Evler resmen harabeye dönmüş. Şimdi yukarıda bulunan depremzedelerin yanına gidelim ve onlarla konuşalım. Burada olanları unutturmamak adına ben de elimden geldiğince onların sesini duyurmaya çalışayım.
Çünkü ben de bir Hataylı olarak elimden gelen yardımı yapmak istiyorum. Şimdi burada yaşayan depremzedelerle konuşacağız. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Yaşadığımıza şükür ediyoruz. Allah'a bin şükürler olsun.
Burada neler oldu, neler bitti, bize biraz anlatabilir misiniz?
Vallahi birdenbire bu saat sabaha kaldı depremler. Yani uyandık. Belki Allah bizi akrabalarımıza bağışletti. Yani yaşadığımıza şükür ediyoruz. Allah'a bin şükür. Biz çadır aldık sonra. Çadır bize geldi. İşte burada bu çadırda kalıyoruz. Yani bin şükürler olsun. Bütün bize yardımcı olanlara teşekkür ediyoruz.
Yardımlar geldi değil mi size, ulaştı?
Evet, yardımlar geldi. Su olsun, yani kuru madde olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Kim bize yardım ettiyse çok teşekkür ediyoruz.
Biz de bu aracılıkla herkese tekrardan teşekkür edelim. Gerçekten Türkiye'nin her tarafından yardımlar geldi.
Evet, evet, Türkiye'nin her tarafında Allah'a bin şükür yani yardım ettiler. Bizi yalnız bırakmadılar. Bütün Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Kim yardım ettiyse çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun onlardan. Bizi yalnız bırakmadılar. Size de çok teşekkür ediyoruz çektiğiniz için.
Ben de elimden geldiğince sizin sesinizi duyurmaya çalışacağım. Çünkü ben de sonuçta Hataylıyım. Yani elimden ne geliyorsa tabii yapmak istiyorum. Peki şu ana kadar eksik bir şeyiniz var mı? Yani eksikleriniz, bir şeye ihtiyacınız var mı?
Şimdiye kadar yani geliyor, yardım devamlı geliyor. Bütün uzaktaki akrabalarımız da yurt dışında olsun, burada olsun çok selam ederiz. Yaşadığımıza şükür ediyoruz biz. Buradaki ve yurt dışında olanlar akrabalarımıza hepsilerine çok çok selam ediyorum. Yani ben mutluyum, yaşadığımıza mutluyuz. Belki Allah onlara, bizi Allah onlara, akrabalarımıza bağışladı. Bin teşekkür ediyorum. Bütün yardımlara teşekkür ediyoruz.
Biz de size çok geçmiş olsun diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Burada başka bir depremzede var. O da merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Siz ne düşünüyorsunuz depremle ilgili?
Kardeşim eksik olmaz mı? O kadar kötü günler geçirdik ki. Yani anlatılmaz yaşanır.
Haklısınız.
Çok zor, çok zor gerçekten. Şöyle bir şey diyeyim, o gün tekrar yaşamak asla asla insan istemez yani. Gerçekten istemez. Ama çok şükür çadırımız da var. Eksiğimiz var. Ama Allah'a binlerce şükürler olsun. En büyük eksiğimiz temizlik maddeleri.
Temizlik maddesine ihtiyacınız var.
Evet, peçete, su, bunlar çok önemli bizim için.
Onun dışında
Çocuklarımızdan ayrılırsak bir o, yani o tek o beni yıktı. Üzüntümüz çok, kayıplarımız oldu, ölenlerimiz oldu, akrabalarımızdan gidenler oldu.
Allah rahmet eylesin.
Çok şükür hayattayız. Allah böyle istedi. Çadırımızda kalıyoruz can güvenliğimiz için.
Sizin eviniz hangisi?
Bizim evimiz karşıda. Biz parkta yaşıyoruz.
Şu karşıda.
İçine girilmez halde. Çatlaklar dolu. Yani bir deprem daha kesinlikle ayakta durmaz. O yüzden evimize geçmeye korkuyoruz biz. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Ölenlere çok üzülüyoruz. Yani geriye dönülmesi çok zor bir şey. Ama Allah razı olsun yardımseverlerden. Yani dediğim gibi eksikler çok. Ama buna da şükür. Yani böyle ne kadar devam eder bilmiyorum. Yani nereye kadar? Ama dayanacağız dayanabildiğimiz kadar. Canımızı kurtardığımıza seviniyoruz. Dediğim gibi ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Allah ailelerine ve sevenlerine sabırlar versin.
Amin.
Bize de sabır versin. Çünkü gerçekten onların kaybı bizi yani derinden üzdü. Ama yapacak bir şey yok, Allah'ın emri. Çok şükür yaşadığımıza. Başka ne diyeyim?
Tekrardan çok geçmiş olsun diyorum. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şu anda yani diyebilecek, yani lafın bittiği yer. Yani lafın bittiği yer. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Yani söz buraya bitti. Yani başka bir şey diyemiyorum. Sabır. Başka bir şey değil. Nereye kadar ama? Yani bu hayat nereye kadar? Ne kadar dayanabiliriz bilmiyorum.
Allah hepimize sabır versin.
Allah hepimize, bütün komşulara, bütün herkese, o günü yaşayan herkese Allah sabır versin. Allah yardımcılar olsun onların, bizim.
Amin.
Diyecek başka lafım yok. Çadırlarımız geldi. Allah razı olsun. Bağışlayandan da, getirenden de sağ olsun askerlerimiz bize yerleştirdi çadırlarımızı. Allah hepsini korusun. Ne diyeyim?
Yardım yapan herkese tekrardan biz de teşekkür edelim. Ve geçmiş olsun diliyorum size de tekrardan.
Evet, evet, hepsinden Allah razı olsun.
Şimdi bu evin sahibi olan depremzede ile konuşacağız. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, sağ olun.
Deprem oldu.
Evet, büyük bir deprem yaşadık.
Depremi yaşadınız.
Öyle bir deprem ki Rabbim tarafından gelmişse Allah'ıma binlerce defa şükürler olsun yaşıyorum. Ama birçok kişinin ölümü, birçok kişinin çok kötü bir şekilde ezilmesi ve gitmesi gerçekten hepimizi perişan etti. Akrabalarımız, arkadaşlarımız, benim evim maalesef kullanılmaz bir halde. Allah'ıma şükür diyeyim. Ama devlet yardımıyla, Allah'ın izniyle onu tekrar düzelteceğim ve tekrar evimde oturacağım. Çünkü çocuklarımın ve benim yorgunluğumuzun ve terimizin olduğu bu evden asla vazgeçmem. Dışarıda bak, kapımın önünde çadırımı kurdum. Allah'ıma şükürler olsun, çadırım geldi sonunda. Tabii önce o kadar çok yoruldum, o kadar çok bağırıp çağırdım ki sonunda devletten Allah'ıma şükürler olsun geldi. Çadırımı kurdum, oturdum kapımın önünde ve asla ve asla çadırımdan ya da ikinci evim diyeyim, çadırımdan ve evimden asla vazgeçmem. Devletimize sadece güvenerek bize yardım edeceklerine inanıyorum. Tekrar evimizi yapacağız ve içinde oturacağız. 14 yaşından beri çalışıp didinen çocuklarımın terinden asla vazgeçmem. Yine Allah'ıma şükürler olsun ama birçok kişinin işte yorulmaları, kahrolmaları, ağlamaları, bağırmaları, çağırmaları kulaklarımdan, yüzümün önünden gitmiyor. Allah herkese sabır versin Rabbim. Allah herkese iyi bir şekilde tekrar o günlere dönelim diye yardım etsin Rabbim. Teşekkür ederim.
Yardımlar ulaştı size de değil mi?
Ulaştı. Allah'ıma şükürler olsun. Her yerden sağ olsunlar. Her yerden, her yerden.
Türkiye'nin her yerinden geldi.
Tahmin edilmeyecek kadar yerlerden geldi ve hepsi de koştular. İster devlet olsun, ister başka bir yerde olsun, herkes geldi sağ olsunlar. Herkes elinden geleni yaptı bizler için. Çok çok teşekkür ederiz. Allah bin katını versin Rabbim. Allah sizlerden razı olsun inşallah.
Başka eksiğiniz ya da ihtiyacınız olan bir şey var mı buradan?
Mesela tüpe ihtiyacımız var. Tüpümüz patladı, yani içeride çekemeyecek bir durumdayız. Yağ, mesela tüp, yağ. Yani bu aynen bu gibi şeyler dışarıda mesela yıkadığımız için elbiselerimizi bak gördüğün gibi göster kendilerine.
Hijyen malzemeleri falan lazım mı?
Orada bak ateşi yakıyoruz. Yani tekrar 30'lara döndük, 40'lara döndük, belki 50'lere döndük Allah'ıma şükür. Yine yaşıyoruz diyelim tekrar. Ama evet aynı şekilde bizler de tabii ki hijyenden tut mesela temizlik ürünleri, mesela kadın ihtiyaçları, elbette ki birçok şeye, en azından tüpe, gerçekten yağa çok ihtiyacımız var. Dışarında kalındı diye kuru maddeye, elbiselere, elbiselerimiz içeride kaldı. Hiçbir şeyimizi çıkaramadık maalesef.
O yüzden herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Yardım ettiler ama hala da bazı ihtiyaçlarımız olduğu için inşallah el uzatır, bizlere döner, bizlere bakarlar. Çok teşekkür ederim.
Biz de çok geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bugün depremzedelerle konuştuk. Onların dertlerine ortak olduk. Onların sesini bir nebze de olsa duyurabilmek istedim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin.